Sultan Abdülhamit'le ilgili olarak olabildiğince e, objektif, artılarıyla eksileriyle bir kitap ve hakikaten sonunda da e, çok hoş bir e, cümlesi var e, yazarın. Diyor ki tarih okumak araba süren bir kişinin arada bir ihtiyaç oldukça dikiz aynasına bakması gibidir. Unutmayalım ki ön cam dikiz aynasının yüz katı büyüklüktedir. Ön cama bakıp araba sürmesi gereken bir sürücü sürekli dikiz aynasına bakarsa arabayı ya duvara ya bir kayaya bindirir. Bilinmelidir ki günümüzün zayıflık ve eksikliğini geçmiş süslemeleriyle telafi edemeyiz. Hayallerini hatıralarının önüne geçiremeyen kişiler veya toplumlar gerçek anlamda başarı hikayesi yazamazlar. İşin özü mazi düşmanlığı, tarih ve ecdat düşmanlığı ne kadar hastalıklı bir ruh hali ise mazi perestlik, yani geçmişimizde, tarihte ne varsa bunları kutsama yaklaşımı da o kadar hastalıklı bir ruhun tezahürüdür. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Fatih Bey. Hoş bulduk.
Ne güzel bir son cümle kurmuşsunuz.
Eyvallah.